Peynir ve tatlı tutkunuysanız eğer bu kafeyi kesinlikle ziyaret etmeniz gerekiyor. Kafenin en iyi yanı tasarımında yatıyor. Dünyadaki 3 şehir ve bir ülke kullanarak bütün katlar buna göre dizayn edilmiş durumda ve içeride sayamayacağınız kadar fazlasıyla cheesecake var. Deniz manzaralı olan bu yerde mükemmel bir vakit geçireceğinizden eminim. İçeride kullanılan şehirler New York, Londra, Paris ve ülke olarak ise İspanya'yı seçmişler.
İçeriye girer girmez bir check-in alanıyla karşılaşıyorsunuz. Burada da bazı şehirlerin uçaklarının kalkış saatleri ve nereye gittikleri, uçak numaraları yazıyor. Güzel bir karşılama olmuş gerçekten. Güvenlikten geçip içeriye ilk kata, yani giriş katında New York'un bulunduğu bu alanla karşılaşıyoruz. 25 tane cheesecake'in bulunduğu yer <laughs> burası. Diğer katlarda genellikle bir servis verilmiyor. Çünkü istediğinizi ve yiyeceğinizi veya içeceğinizi buradan alıp o şekilde dilediğiniz katta vakit geçirebiliyorsunuz. Tabii ben durur muyum? Asla duramam. Çünkü öncelikle <laughs> katları görmek istiyorum. Çünkü mimari dokunuşlara yakından göz atmak istiyorum. İkinci katta Londra şehrinden esinlenilerek yapılmış Londra'nın tamamen dokunuşlarını burada görebiliyorsunuz. Yiyeceğinizi alıp istediğiniz katta bu şekilde denize karşı vakit geçirebileceğiniz çok güzel alanlar oluşturulmuş açıkçası. Üçüncü katta bir problem yaşadım. Neden bilmiyorum ama genellikle turistlere bazen bunu yapıyorlar. Alanı çekmeme izin vermediler. Tabii ben yine durur muyum? Yine durmam. Gittim gizlice çektim. <laughs> Burası da Paris'in bulunduğu üçüncü kat. Çok güzel bu şekilde eski yapılar kullanılmış. İçerinin tasarımı gerçekten çok güzeldi. En sevdiğim katlardan biriydi ama çok fazla ne yazık ki çekemedim. Yani tartışmak istemedim diyebilirim. Yapacak bir şey yok. Ve dördüncü kattayız. İspanya'dan esinlenilen bu yerdeyiz. Burayı ülke olarak kullanmışlar. Neden üç şehir bir ülke? Bunu ben de bilmiyorum açıkçası. Ama burası da gerçekten çok güzel dokunuşlarla yapılmış. Çok güzel bir manzara. Kendinizi İspanya'daymış gibi hissedebiliyorsunuz. Tamamen deniz bu şekilde ayaklarınızın altında.
Yetinmemişler. Bir de roof yapmışlar. Yani teras katı. Terasa da çıkıp denizi tamamen canlı bir şekilde görebiliyorsunuz. İşte burada karşınızda tamamen denizi yakından temiz bir hava alarak görebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir yere yapılmış. Konsept çok hoş. İlginç bir tasarım. Kore'de zaten kafelerin savaşı var diyebilirim. Ama ilham alınan durumlar ve yapılanlar takdir edilesi durumda. Evet, New York katına tekrar döndüm. Yine böyle dokunuşlar var. Ben ama bahçesine çıkacağım. Bahçeyi çok beğendim çünkü. Gerçekten çok güzel yapılmış. En beğendiğim alanlardan biri burası oldu açıkçası. Çok ferah geldi bana daha doğrusu. Yeşillik sol tarafta, deniz karşınızda. Saatlerce oturabileceğiniz, kendinizi bulabileceğiniz, mola yapabileceğiniz, duraklayabileceğiniz yerlerden biri olmuş gerçekten. Bu da burada yaşayan sevgili dostumuz Cheesecake. <laughs> O zaman ne diyoruz? Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.